Bu da evlenme teklifi. Bir kat, bir dükkan, bir otomobil vaat ediyor.
Şarkıcılık için gecede 5000 lira.
10.000 aylık fotomodellik için.
Alo.
O mu?
Hı. Pek. Merak etmeyin, yalnız geleceğim.
Yalnızsınız değil mi?
Yalnızım. İnanacak mı attığımız yalanı?
Saftır, her şeye inanır. Ne de olsa beni seviyor, buna eminim. Beni elinizden geldiği kadar kötüleyin. Fazla üzülmemesine gayret edin.
Sizi yeteri kadar kötüleyeceğime emin olabilirsiniz. Aslında bu parayı sizi kurtarmak için değil, Güllü sizi öldürüp hapse girmesin diye alıyorum.
Bana özel bir düşmanlığınız mı var?
Daha doğrusu bir otomobile ihtiyacım var. Otomobiliyle bir ağaca bindirmiş. Parçalarını hastaneye taşımışlar. Orada sizlere ömür.
Anacığımın meleminden olaydı, kurtulurdu. Ha ben sensiz ne edeceğim? İlk sevdiğim idin, ilk göz ağrım idin. Kocam idin benim, biricik Ahmet'im idin. <laughs> Bana ilk dokunan, beni ilk saran idin. Son saran da sen olacaksın. <laughs> Canım, canım çıkana kadar başka erkek tutmayacak elimi. Haçan başka birini sevmeyeceğim. <laughs> Haçan sever isem, fikrimin köşesinden geçirir isem başka birini, anamın has sütü bana zehir zıkkım olsun. <laughs> Sarı keçinin de gözlerinden öperim.
Sarı keçinin de gözlerinden öperim.
Haçan kocam olacak herif kendi kendine öldü anacığım. Onu ben öldüremediğime göre şimdi size büyüklerime sorarım.
Acaba namusum temizlenmiş midir, temizlenmemiş midir? Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Güllü.
Bence temizlenmiştir.
Bence de tamamen temizlenmemiştir kardeşim.
Bence hem temizlenmiştir, hem de temizlenmemiştir.
Haçan cıllı öldürseydi namusu temizlenmiş olurdu.
Uzatma Temel Reis, temizlenmiştir.
Temizlenmemiştir.
Temizlenmiştir.
La temizlenmemiştir.
Temizlenmiştir.